Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün hem pratik hem lezzetli bir o kadar da kolay baklava tadında bir tatlı tarifiyle geldim. Cevizli kadayıf tatlısı. Dilerseniz gelin hep birlikte yapmaya başlayalım. Şerbet için 3 su bardağı kadar şeker, 1 dilim limon, 3,5 su bardağı da su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şekeri eridikten sonra ocağa alıyorum. Kaynamaya başlayınca orta ocakta 15 dakika kadar kaynatıp altını kapatıyorum. Hamuru için ise 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı irmik, 1 paket de vanilya ekliyorum. Mutlaka malzemeler oda sıcaklığında olsun. Hepsi şöyle özleşene kadar karıştırıyorum ve arkasından 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı kavrulmuş kadayıf ekliyorum. Onları da karıştırdıktan sonra unu ekliyorum. Unu mutlaka kontrollü kullanalım. 1 paket kabartma tozu ve şöyle yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Kesinlikle sert olmasın. Şöyle bir şekil, eğer elinizde şekil alıyorsa tamamdır. Ben 2 su bardağı un yeterli geldi bana. Ve şöyle streçle üzerini örtüyorum. 15 dakika kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Ve arkasından şekil vermeye başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk önce şöyle elimle sıktım, yuvarladım. Şöyle şekerpare şekli verdim. Önce yumurtaya beyazını her yerini buladım. Daha sonra da kavrulmuş kadayıfa her yerini buladım ve kenara koydum. Bu şekilde daha anlaşılır olsun diye biraz videoyu uzun tutmuşum. Deneyecekler için açıklamalar kısmına mutlaka malzeme listesini ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şekil vermiş olduğum tatlılara önce yumurta akına, daha sonra kavrulmuş kadayıfa güzelce bir bulayıp tepsiye diziyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Eğer bir emoji dahi bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesine yardımcı olursanız sevinirim. Bu şekilde şekil veriyorum hepsine ve önceden ısıtılmış alt üst ayarda 170 derecede 45-50 dakika kadar pişiriyorum.
Ve onlar pişerken şerbetini hazırlıyorum. Şerbet hazırdı. 2 yemek kaşığı pekmez ekledim. Siz eğer elinizde pekmez yoksa eklemeyebilirsiniz. Tatlılarımız fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen şöyle bir şerbetini gezdiriyorum. Eğer elinizde pekmez yoksa eklemek zorunda değilsiniz. Şöyle bir tatlılarımız şerbetini çekti. Üzerlerine antep fıstığı serpiştirdim. Çok da güzel oldu. Şöyle bir doku testi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle dağılıyor kum gibi. Ağızda eriyor. Çok lezzetli bir tatlı. Hala ben bu tatlıyı iftara davetliydik. Arkadaşıma yaptım. Oradaki misafirler de çok beğendi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.